Dostlar selamun aleyküm. Merhaba canlarım. Paranın, bolluğun, bereketin, zenginliğin şifresi çözüldü desem bana gülersiniz. He? Arkadaşlar size anlattığım, söylediğim bu duaları ben evvela kendim uyguluyorum. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Rabbim darda zorda koymuyor. Öyle kapılar açıyor ki ben bu duaların büyüklüğünü hem kendi hayatımda hem de böyle birebir yakınlarımdan, tanıdıklarımdan, onların hayatlarında öyle görüyorum yani. Ve gerçekten inanarak kim okuduysa bu duaları hep fayda gördüler. Hamdolsun Rabbimize. Şimdi bir videomuzu beğenin, kanalıma abone olun. Yorumlara da birer tane amin yazarsanız mutlu olurum. Toplu dualara katılın hocam. Bu akşam toplu duamız var. Büyük, kapsamlı bir cami bir duamız var inşallah kardeşler. Sizi de dualarımıza katmak isterim. Onun için diyorum yorumlara adınızı yazın, aminlerinizi yazın. İnşallah birbirimize dua edelim diye. Cenab-ı Allah'ın Mughni esması var. Duydunuz mu? Ya Mughni, ya Allah. Arkadaşlar zenginliğinin hudut ve ölçüsü, sınırı olmayan, e, hiçbir şeye muhtaç olmayan, e, gerçek zenginlik sahibi e, demektir kıymetli kardeşlerim. Dikkat edin. Gerçek zenginliğin sahibi. Ya Mughni, ya Allah. Allahümme ya Ganiyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Fa'alun lima yurid, ya Rahimu ya Vedud. Bak bunlar da ismi azamdır diyor. Mükemmel e, esmalar, isimlerdir değerli kardeşler. E, dikkat edin. Bir daha söylüyorum. Bakın bunu cuma, özellikle cuma günleri de yapabilirsiniz ama her gün çok önemli. Ara vermeden buna bir süre devam etseniz. Allahümme ya Ganiyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Fa'alun lima yurid lima turid estağfurullah. Ya Fa'alun lima turid ya Rahimu ya Vedud. Bu duayı okuyanlar Allah'ın izniyle hocam. Bak bir yerde okudum şey diyor. Servet sahibi olur. Bak servet sahibi olur diyor. Servet. Anladın mı?
Bak, hastaysa Cenab-ı Allah şifa verir. Bekarsa evlenir, çocuğu yoksa çocuğu olur. Her muradı hasıl olur diyor ya. Allahu Ekber azam kebira. Bir daha söyleyeyim mi? Bak, servet sahibi olur, hastaysa şifa bulur, iyileşir, bekarsa evlenir, çocuğu yoksa çocuğu olur. Her muradı da diyor hasıl olur. Ne isteği varsa Cenab-ı Allah verir. Zaten bu gani esması var ya, gani. Hani para gani falan diyorsun sen. Zenginlik manasında ama mesela beş vakit namazdan sonra alışkanlık edip iki dakika kadar ya ganiyyu ya Allah, ya ganiyyu ya Allah her namazın peşine okuma alışkanlık etse, bunu yapan kişi diyor herkes tarafından sevilir. Herkes onu çok sever. Kötü huyu, kötü alışkanlığı varsa ondan da kurtulur arkadaşlar. Bu ismin zikrine devam eden kimsenin dünyalık olarak bütün istekleri yerine gelir. Hacetleri gerçek olur arkadaşlar. Usulüne uygun bir şekilde inanarak samimi bir itikat üzere okuyan kişi iki cihanda diyor. Bakın hem Cenab-ı Allah dünya zenginliğini verir hem ukba zenginliği verir. Dünyası da ahireti de mamur olur. Hastalığı, musibeti Cenab-ı Allah ortadan kaldırır. Ya ganiyyu ya muğni. Ya ne esma bunlar ya. Ey gidi. Bu esmayı böyle alışkanlık edip ee, arkadaşlar okumaya devam edenlerin, yani ona biz virt edinmek diyoruz. Malı, mülkü, parası çoğalır, kısmeti, şansı açılır. Rahatsızlıkların tedavisi için. Mesela bazı insanlar var şey diyor. Ya benim yaşam enerjim azaldı. Hiçbir şeyden tat alamıyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sürekli böyle bir halsiz, yorgun, bitkin bir ruh hali içerisindeyim diyor mesela. Şöyle avucunuzun içine yirmi bir tane abdestli bir şekilde Ya Ganiyyu ya Allah, Ya Ganiyyu ya Allah, Ya Ganiyyu ya Allah. yirmi bir tane okuyup hu deyin. Böyle mesela hastaysa, ağrıyan bir yerin varsa böyle bir oğlasan veya mesela çocuğun hasta, hu deyip böyle e, çocuğuna böyle bir sıvazlasan, ondan sonra abi şifa verir Cenab-ı Allah. Evet. Kötü huyu varsa kurtarır Cenab-ı Allah. Bak, kötü huydan, kötü ahlaktan kurtulmak için bir de aklıma geldi kötü huy deyince. Şurada kardeşlerim, sevgili dostlarım, e, Ya Allahul Mahmudu fi kulli fialih duası var.
Dua kolyesinin içerisinde. Ön yüzünde de zenginlik duası var. Bak hem zenginlik hem korunma duası. İkisi bir arada. Kırmızı Yemen akik taşına yaptırdım bu dua kolyesini. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolye. Erkek kadın herkes takabilir, taşıyabilir. Ben zincir uydurdum. Zincirim vardı. Siz de ayarlayabilirsiniz. Şöyle ipli halini size gönderiyorum inşallah. Değerli kardeşlerim. Ee, isteyen herkes WhatsApp'tan bana yazsın. Gümüş dualı kolye. Ne duası bu? Ön yüzünde ya naqiyyen min kulli cevrin lem yardahu ve lem yuhalidhu fi'aleh duası yazıyor. Esma-i Erba'in dualarından, yani İsmi Azam dualarından, peygamberlerin dualarından zenginlik duası. Rızık, bereket ve zenginlik kapılarını açan bir anahtar. Bir yüzünde de korunma duası dediğimiz bu. Ee, yıldız düşüklüğü, negatif enerjiler, kısmet kapalılığı, nazar, büyü, sihir için Allah'ın izniyle manevi bir şifadır bu dua. Okuması da çok önemli. Yazıp üzerine taşıması da önemli. Ben de sizlere bu güzel dua kolyesini tavsiye ediyorum. Yıllardır televizyonlarda, radyolarda çok anlattım, gönderdim kardeşlerimize. Artık elimde az var kardeşler. Onun için e, sizler de kardeşler eğer istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın. Bundan göndereyim. Şu anda bir de uygun gönderiyoruz biz bunları. Geçen araştırma yaptık. Bizim molla var bunları hazırlayan çocuk. O da kendi sayfasında satışını yapıyor. Allah çok versin. E, bereketler versin. Ben şu anda size gönderdiğim para var ya, size ulaştırdığım e, ücret, yani bu şeyin ücreti. Molla şu anda o paraya bana vermiyor ha. Elimdekiler bitse sattığım paradan ben alıp yerine koyamıyorum. Ama problem yok. Böyle bir kaygım yok asla. Sadece burada hani onu bilin, ticari kaygı şeyini diye söylüyorum size. Hani önceden almıştım, uyguna almıştım o zaman. Uyguna da gönderiyorum kardeşlerim istifade etsin diye. Dua edersiniz bize de. Ama gerçekten çok büyük, hani ismi azam duasıdır diye böyle ifade edilen dualar. Cenab-ı Allah'ım e, istifade etmenizi nasip eylesin. Allah'ım tesirini halk eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Selam ve dua ile.